Tekrar merhabalar. Lingual tonsil histolojisini anlatacağız. Lingual tonsiller dilin kök kısımlarında, yani dilin üçte birlik dip kısmı arka yüzeyinde bulunmaktadır. Bulunduğu bölge itibariyle üst kısımları non-keratinize çok katlı yassı epiteliyle kaplıdır. Dip kısımları bağ dokusundan ayıran, dip kısımlarında bağ dokudan ayıran gevşek kapsülvari bir yapı çevrelemektedir. Her bir tonsil tek bir kripteye sahiptir. Genel görüntüden de görüldüğü gibi en küçük büyütmede bu şekilde görünmekte. Dış kısmı çok katlı non-keratinize yassı epitel ve her bir tonsilin şöyle girintisi vardır. Yani kriptalar her bir tonsilin girintinde bulunmaktadır. Girinti yapmaktadır epitel. Buralara kripta denmektedir. Görüldüğü gibi parenkimde çok sayıda lenf nodülüsleri, germinal merkezi ve manto kısmı olmak üzere lenf nodülüsleri ve lenfoid infiltrasyon görülmekte. Epitelin altında yine bağ dokusu altında kapsül yapısı vari bir bağ doku bulunmaktadır. Şöyle çevreliyorum. Genel bir görüntü. Evet. Bir tonsilin daha hemen epitel girintisi kriptasını görüyoruz. Kriptalar burada da aynı şekilde antijenik elemanların yakalanmasında büyük kolaylıklar sağlamaktadırlar. Şurada da içeride kalmış bir kripta yapısı. Burası dilin kök kısmının olduğu kısımlar. Bu kısımda dilin bazalinde burada müköz bezler bulunmakta. Bu müköz bezler lingual tonsillerin dip kısımlarına, bazal kısımlarına açılmaktadır. Görüldüğü gibi müköz bezler. Bunlar bu lingual tonsillerin dip kısımlarına açılmaktadır. Şöyle bakıldığı zaman da evet yoğun bir şekilde buradaki müköz bezler görülmekte. Ve bunların arasında dile ait çizgili kaslar da her yöne seyirli çizgili kaslar da bulunabilir mi? Tabii ki bulunabilir. Çünkü dilin hemen kök kısmının üst kısmında bulunan lingual tonsiller. Dolayısıyla dile ait yapılarda bu kısımlarda görüldüğü gibi bakın boyuna kesit geçmiş. Şuradan enine kesitler var. Oblik geçmiş. Her türlü şöyle gösterelim. Geçmiş kesitleri görmek mümkündür. Görüldüğü gibi müköz bezler, müköz bezlerin kanalları, aralarda dile ait çizgili kaslar bulunmakta ve bunlar şöyle devam ediyorum. Hemen buradaki dokudan ayıran şöyle bir kapsülümsü bir bağ doku bulunmakta. Hemen onun üzerinde görüldüğü gibi lingual tonsiller başlamakta. Lingual tonsile ait bir kript yapısı. Belki de dökülmüş bakın epitel parçaları, yemek parçaları görüldüğü gibi bunlar gerçi epitel parçalarına benziyor ama değişik antijenik elemanlar da şu şekilde buraya düşerek, daha doğrusu kapan gibi kapılarak burada hareketleri yavaşlar. Dolayısıyla buradaki Makrofajlar tarafından veya foliküler dendritik hücreler tarafından alınarak çevredeki lenfositlere sunulmaktadır. Genel olarak palatin tonsillere benzemektedir. Görüldüğü gibi çok sayıda lenf nodülleri, nodülüsleri bulunmaktadır. Germinal merkez, manto kısmı olmak üzere. Bir büyük büyütmede belki bazı kısımları görmekte fayda var. Epitelin en üst kısmı, yani hemen oral bölgeye açılan yüzeydeki bu kısım çok katlı non-keratinize yassı olduğu belli oluyor. Burada hemen bazal lamina üzerine oturmuş bazal hücreleri görmekteyiz epiteldeki. Hemen şuradaki gevşek bağ dokusu ve yine oralarda da lenfoid infiltrasyon bulunmakta gevşek bağ dokusu. Hatta bazı yerlerde bağ dokusu kapsülvari burada da bulunabilir. Mesela şurada başladı görüldüğü gibi bağ dokusundan ince bir kılıfla buralar çevrelenmiş olarak sağlamlaştırılmıştır görüldüğü gibi. Şöyle genel olarak bir daha bakalım. Genel görüntülerde organ genel olarak görüldüğü için tanınması kolay olur. Şöyle görüldüğü gibi kriptalar, her bir tonsile ait kriptaları görmekteyiz. Lenf nodüllerini görmekteyiz. Bazal kısmındaki müköz bezler ve açılma yerlerini görmekteyiz. Ve dile ait diğer yapıları, çizgili kasları, her yerin seyli kasları görmek mümkündür. Bu dersle ilgili anlatacağımız histolojik yapılar bunlardan ibarettir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.